Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün ben size starliçe bitkisiyle geldim. Neden geldim? Çünkü A yüz bir'de şu anda starliçe satışı var ve birçok kişi starliçe sahibi olmuş durumda. Ve bu starliçelerimiz ne ister? Şimdi size ondan biraz bahsedeceğim. Ben bunu arkadaşlar geçen sene Migros'tan almıştım. Serin zamanlardaydı ve saksı değişimi de yapmıştım. Şimdi saksı değişimi yapmanız doğru mu? Size onlardan da biraz bahsedeceğim. Ama en önemlisi starliçe iç mekanda nasıl büyütülür? Ondan bahsedeceğim. Normalde tropikal bir bitki, nemli iklimi seven bir bitki, dışarıda bahçelerde büyüyor. Ama tabii ki soğuk iklime sahip yerlerde bizler evde büyüteceğiz ve ne yapacağımız konusunda şimdi size detaylı bilgi vereceğim. Video izlemeye devam. Konumuyla başlayalım arkadaşlar. Bir çiçek ilk eve getirildiğinde çünkü konumlandıracağınız yer önemli. Starliçeler normalde ılıman iklimlere sahip yerlerde, bahçelerde büyütülüyor ama tabii ki soğuk iklime sahipseniz iç mekanda büyütmek durumundasınız. İç mekanda da arkadaşlar gel geç bir güneş alacağı bir yere konumlandıracaksınız. Bol ışıktan hoşlanır. O yüzden karanlık bir eve sahipseniz maalesef starliçeniz sağlıklı bir şekilde gelişip büyümeyecektir. O yüzden bol ışık alan, güneş ışığının yakıcı sıcağından, öğle sıcağından uzak durabilecek, sabah gel geç güneş alabileceği ya da akşam gel geç güneş alabileceği bir yere konumlandırabilirsiniz. Normalde benimki iç, kışın iç mekanda, böyle bahar aylarında da terasa çıkarıyorum. Bol ışık alan yerde konumlandırıyorum arkadaşlar. Siz de yine bahar aylarında dışarıya çıkarabilirsiniz. Çünkü iç mekanda şu, şu durumla karşılaştım. Şu yapraklarda kıvrılmalar oldu. Böyle içe doğru kıvrıldı arkadaşlar. Hem hava istiyor çünkü hem nemden hoşlanıyor. Ben sonra bunu fark ettiğimde yapraklarını kışın ayda bir yıkadım. Şu an yazında haftada bir böyle yapraklarına su fısfıslayarak nem ihtiyacını karşılıyorum. O yüzden içeride büyütecekler de nem olayına çok dikkat etmek durumundalar. Nem olayından bahsetmişken gelelim sulamasına arkadaşlar. Bunlar e, suyu seven türler. Tropikal oldukları için hem toprakta suyu seviyorlar hem de yapraklarının üzerindeki suya ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden günlük, şu an yaz geldiği için çok sıcak, ben kontrol ediyorum. Toprağı kurumuşsa her tarafına değecek şekilde sulamasını gerçekleştiriyorum. Tabii bu kışın değişecek arkadaşlar. Hep söylüyorum, gün meftunu yok sulama yaparken. Günlük çiçeklerinizi yazın kontrol ediyorsunuz. Öyle suluyorsunuz. Kışın da iki üç günde bir yine kontrol ederek su ihtiyacı varsa sulamasını gerçekleştiriyorsunuz ve yapraklardaki bu nem olayını unutmuyoruz. E, mutlaka kışın da olsa yazın da olsa kışın ayda bir yapraklarını yıkıyoruz. Yazın da haftada bir nem ihtiyacını yapraklarını yıkayarak karşılıyoruz.
Gelelim toprağına arkadaşlar. Benim toprağım zaten her zaman söylediğim gibi, yeni izleyenler için de tekrar söylüyorum. Ee, bahçe toprağına biraz torf karışımı var, biraz perlit ve koyun gübresi var. E, vitaminli topraktan hoşlanıyor arkadaşlar. Koyun gübresi ekleyebilirsiniz. Güvercin gübresi ekleyebilirsiniz. Solucan gübresi ekleyebilirsiniz. Vitaminli bir toprak elde edebilirsiniz. Ama direkt torfa dikmenizi önermem. Çünkü su ihtiyacı çok fazla olduğu için torf çabuk kuruyor arkadaşlar. O yüzden bahçe toprağıyla torfu biraz karıştırıp yumuşaklık sağlayarak dikimini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi biraz da gübre ekleyebilirsiniz. Gübreden de hoşlanıyor. Toprağı da bu şekilde. Gelelim çoğaltımına arkadaşlar. Bunların çoğaltımı dipten ayırma yöntemiyle oluyor. Şöyle de göstereceğim. Zaten bunlar dipten yavrulayan türler. Dipten yavrular geldiğinde ayrı bir saksıya serin havalarda saksı değişimini yaparken gerçekleştirebilirsiniz çoğaltımını. Bir de arkadaşlar saksı değişimini hemen yapalım mı derseniz sıcak havalarda saksı değişimi yapmanızı önermem. Şoka girebiliyor. O yüzden serin havaları bekleyin. Serin havalar geldikten sonra da starliçelerinizin saksı değişimini gerçekleştirin. Gelelim çiçeklenmesine arkadaşlar. Starliçe bitkileri gelişimini tamamladığı zaman çiçeklenecektir. Yani iki üç yaşına girmeyen bir starliçe çiçeklenmez. Bir de tabii ki yerinden memnun bir starliçe çiçeklenir. O yüzden de konumundan bahsetmiştim. Gel geç güneş alacağı bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Güneş görmeyen bir starliçe de çiçek açmayacaktır. Çiçeklenme zamanları da ilkbaharla sonbahar arası arkadaşlar. İnşallah benimki de açtığında tekrar göreceğiz. Sizinkiler de inşallah bol çiçekli olurlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Size starliçemi gösterdim ve starliçeler hakkında da biraz bilgi vermiş oldum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorum ve beğeni de yaparsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerin de böyle sağlıkla büyüyen bitkileri olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.